Hadi Furkan hadi. Helalsin.
Bravo oğlum, bravo oğlum.
Beyler dikkat.
Yasin gir hadi helalsin. Birebir yapma, pas ver pas ver.
Ahmet kenara Ahmet.
İşte pas atma ya. İki boş. Abi arada verdi.
Bravo.
Helal lan.
Bravo, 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 bravo.
Mesut daha hızlı.
Helal Eymen.
Bravo Mesut. On numaranı kullan. Hadi sakin oğlum.
Koş.
Hadi Engin hadi. Yasin arkanda, Yasin arkanda.
8 arkanda kanka.
Vurdurma ona, helalsin. Ayağını koy. Helal Sezgin.
Bravo kale.
Bu ya.
Al top al.
Sana çarptı top ya. Engin içeri gir. Birebir girme, birebir girme. Vur hadi.
Kenara oğlum, kenara. Bravo.
Helalsin. Hayır.
Uf.
Hey.
Hadi be Engin be, yapma ya.
Tamam hadi tamam iyi.
Helalsin Engin.
Tek düşün. Tek. Orada tek. Kontrol yok tek.
Gelişiyor, vurabilir. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Helalsin Furkan. Hayır, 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 hayır.
Sakin yana.
Helalsin Sezgin hadi.
Sakin.
Kerem Nazmi.
Helalsin hadi.
Helalsin.
Engin yürü içeri.
Yasin Armağan.
Eymen.
Aman garanti oyna, garanti oyna.
Hadi be, yapma ya.
Kapat, kapat. Ortayı
Çık önüne, çık önüne, çık. Helalsin Sezgin.
Bravo.
Helalsin Furkan.
Helalsin sen.
Bu ya.
Kenara, kenara.
Kanka uzaklaş tamam boş ver. Kaç olsun kaç olsun.
Heh. Al oğlum sen de.
Helalsin ya.
Uf Yasin Armağan. Of Kerem.
De Bruyne gibi pas atıyor ya.
Kerem çekemedim galiba.
Aman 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 aman.
Helalsin Engin hadi. Engin içeri bak.
Ağlama lan.
Baraj yok.
Şu arkaya dikkat et. Engin.
Engin Bey.
7 numara, 7 numara.
Bir ikisinin arasına.
8 numara çok sıkıntı bu arada.
Bir ikisinin arasına. 8'in önüne al. 8'i.
Furkan 8, Furkan 8 numara.
Önüne Engin Deniz önüne önüne.
Arkanda, arkanda. Helalsin Ahmet.
Ahmet Helalsin be Ahmet'im be.
Birebire çok girmeyin hadi. Vur.
Hakem çık.
Vallahi
Kerem Nazmi, Kerem Nazmi. Hadi. Ah.
Ayağına
Birden değil. Birden değil.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Helal
Sezgin çek.
Engin Deniz hadi. Hadi hadi. Hadi. Çok iyi pozisyonlar bunlar hadi. Birinin olması lazım.
Tamam güzel güzel. Beyler dön, beyler dön dön.
Kendini
Al top al.
Hadi geç ona, geç oraya Engin. Arkası.
kendini kenara attığın sürece pozisyon bulursun.
Kapat kapat kapat.
Hadi Kerem yürü, Kerem yürü.
Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum.
Hadi Kerem. Aa hadi tamam tamam. Burada gol olur hadi. Tam yürü.
Hadi yapın bunu.
Tam yürü.
Ha güzel yeri.
Abi Yasin sen vur. Abi Yasin.
Bence Kerem Nazmi vursaydı daha iyiydi.
Kerem atar bu arada. Hani herkes atar diyor çünkü. Hadi Engin sağ 90 sağ 90.
Barajı geçemez ki.
Bravo Umut.
İyi yere düşündü ama.
Baraj baraj değil ki.
Tamam
Eyvah
Hadi geldi.
güzel. Sakin, sakin.
Yavaş ol lan. Ya oğlum.
Sakin oğlum, sakin. Dön geri dön.
Bence kaleye
Defansa defansa.
Haydi Umut. Vurmasın.
boş deniyor. Hadi Engin hadi.
Hadi hadi daha.
Açıl, açıl.
Güven kendine hadi.
İyi oynuyorsunuz ya.
Güven kendine Engin.
Ya oğlum.
Abi yapma o pası.
Ya oğlum.
Affetmiyor adamları.
<laughs> Yediğiniz gole bak ya.
7-2 oldu ya.
7-2 oldu ya. Bombok goller yediniz, atamadınız.
O bence ya. Daha.
Al oh.
Camı mı?
Gel Kerem gel. Evrim kenara gel.
Abi kanattan bindirin kanattan.
Helalsin Kerem Azmi.
Oho, oradan kaleden iş. Kaleye vur gitsin, ne yapacak Furkan hadi.
Oğlum Engin'e versenize, bomboş adam.
Yasin kaleye vur gitsin ya.
Furkan, Engin.
Engin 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 sağdan git.
Ya yok abi.
Bravo Zekeriya.
Sağır.
Kerem çok şey ya.
Sanki oradan gol atacaksın.
Zekeriya gel buraya, gel buraya. Hadi Mesut.
Abi vuracak ha.
Ya o ne, o ne ya? 8-2 oldu.
O pasın geçmemesi lazım oradan ya. Abi Furkan gitsin abi ya. Ahmet, Furkan alsanıza.
15 dakika var.
Abi Furkan almıyor.
Bu adam yedek kulübesinde çürüyor.
Abi Furkan özü alsanıza. Ben ya kim çıktı ki? Bak gibi. Ahmet
Hadi Yasin helalsin. Yasin'i çekmeyi unuttum ya.
abi boşuna bakıyorsun.
Oh be.
Ya giremez o adam öyle araya ya. Abi sağ boş, sağ boş, sağ boş.
Zekeriya bak.
Ya oğlum.
Tamam Furkan tamam, sıkıntı yok, tamam.
Ne sıkıntı yok adam. Neyse.
Zekeriya. Biraz aşağı.
Aha.
Hadi ya. Abi.
Bu ne ya?
Hocam görüyorsunuz.
Ağlama lan.
Hani olmaz ya.
Of, helalsin be Sezgin. Ben yine Sezgin'i çekmeyi unuttum.
Yapsana en azından.
Pakfar oyuna girmiş. Hayır. Pakfar oyuna girmiş dedim, adam asist yaptı. Neye sinirleniyorsun Gavat? Zaten ayı gibi bir şeysin.
Kanka değişim var orada.
Pakfar. Oğlum bir tane yayınla bir şey olmaz.
Hocam kırmızı değil mi bu? Gözünü seveyim.
Kırmızı falan diyor.
Görmedi bile.
Anlamadım diyor, vurdu mu? Tamam hadi indir. Devam et. İndir oradan.
Hadi be oğlum be.
Abi köşeye gitse gol de ortaya gitsin. Ama gelmiyor.
Vinicius. Of, helalsin Ahmet.
Hadi.
Hadi Ahmet'im.
Vur şunu.
Aa.
Tamam aferin.
Nerede olmuyor ki oğlum?
Yapma be. Çok iyiydi.
Hayatları boyunca vuramaz.
Hadi Sezer, hadi.
Gerek yoktu be Handa.
Beyler pas yapalım. Bundan sonra gole gerek.
Aha. Seccat Yusufi. Hadi Ahmet. Helalsin.
Şut.
Kerem Nazmi. Aa.
Kaleci.
Helal be. Subhanallah.
Hadi hadi hadi.
Atacağımız bir sürü golü atamadık.
Sorma.
İlk defa görenler beğensin.
Kaç kaç şu an? 8-3 mü oldu abi?
Kafayla attı ya şimdi. Bir de öncesinde ortadan oldu.
Pozisyon bilmiyorlar. Hiç durmuyorlar ki yani.
Hadi ikinci yarı 2-1 devam edin.
Lan yaşları büyük ya, bayağı oynamışlar herhalde.
Pakfar.
Bravo. Bravo. Bravo Ahmet.
Hayır ya.
Dayı bu ne ya? Bu adam iki tane kornerden asist yaptı. Pakfar.
Adam 3 metre ya.
Sen stopere geç ya.
Sen niye? Sen stoperde başlamıştın ama öyle konuşmuştuk.
<laughs> Yok zıplamıyorsun bile, ayıp oluyor yani. Bravo oğlum, bravo oğlum. Sakin, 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 sakin.
Hadi Yasin. Bak var sen bizdensin lan.
Sakin, sakin.
Sıkıştı bravo sıkıştı.
Helal be Yasin.
Sal, sal yanına. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Bırakma.
Oha hocam. Hala hala.
Orada adam böyle.
Bizimkinin ayağı senin yüzüne nasıl ulaştı?
Senin yüzüne nasıl tekme attın? Sıçrayarak yetişemiyorlar ya. Eliyle yetişemiyorlar senin yüzüne.
Aa gördü. Kısa boylu.
Hocam baraj bir tık yakın sanki ya.
Ya.
Hayır hayır hayır.
Yapma. Ya.
İçeriye değil oğlum be. Arkaya vereceksin gideceksin ya.
Defans uzun boylu. Forvet uzun boylu. Engin var çakal oynuyor.
Tamam.
Hadi Furkan. Helal.
Hadi Engin hadi vur vur.
Çıkamaz ki oradan artık. Hakem çık şuradan ya.
Kerem top iste.
Aha. Hadi Ahmet.
Bravo.
Helalsin be Ahmet'im.
Bravo.
Çok. Maçın en güzel golü olabilir.
8-4.
Bu da dakika kaç bak.
He?
Kaç dakika
15.
Bir dakika var ya.
Son 10 dakika kaldı. Hasan 8-4 mü?
8 mi 9 mu 8?
8-4 mü? Oo, sayamamışım ben.
Sakin ol. Sakin.
Engin baba.
Hadi Engin.
Korner kullan kolay.
Vermiyor mu?
Eymen. Oğlum oğlum.
Uf, helal be Kerem Nazmi. Hocam ne yapıyor ya?
Hocam baraja bak. İlk yarıda barajlar böyle.
Aa, o ne ya?
Kapat alalım.
Ne ya? Ne ya? Bu adam kim ya? İkinci ligden mi getirdiniz bu adamı?
Hadi Sezgin hadi ortada kaleye hadi.
Ya Ahmet yapma. Enes. Ya şuna bak, Yasin ölecek şimdi. Helalsin Ahmet. Kaptırma. Çok iyisin.
Kerem aşağıya gel Kerem.
Pas ver artık.
Ahmet tamam tamam zorlama da.
Kerem oradan orayı nasıl gördüm ben?
Beraber gidip beraber şey yapıyorlar.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan kör gecelerde. Bak var yapma oğlum. Ya oğlum.
Al çabuk çabuk çabuk.
Hadi Sezgin hadi az kaldı hadi. Hadi Engin geç hadi geçersin.
Helalsin be Sezgin.
Kerem Nazmiye. Engin'i gör.
Üste üste üste. Furkan yürü içeri.
Ya oğlum.
Oğlum versene artık.
Al kale, al kale, al, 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 al.
Elini al kale, elini al.
Daha yapmayın. Yedik.
Hayır ya oradan deneme.
Gerek yoktu ya handa.
Haydi al top al top al.
Abi Furkan alsanıza.
Oha, değişiklikler yapılıyor.
Abi hadi. Abi adam kaldı orada ya.
Allah, adamı bir de gerçekten getirdiler.
Saatten sonra
Harbi gelsen geldin Furkan.
Hadi girme oğlum oraya. Pas ver.
Gebereceksin.
Aa.
Tek.
Helalsin Eymen.
Hadi.
Yapma şunu.
Ya Furkan o ne ya?
Sakin oyna ya.
Ezber oynama Furkan, ezber oynama.
Bas bas bas.
Kerem Kerem.
Hareket yap. Ya sen önce top oyna ya. Sonra hareket var. Defansa defansa.
Ellerim dondu ya. Hadi Kerem be, hadi Kerem be. La o ne amın.
Oğlum ortadan vursana ya.
Hayvan.
Engin yapma yeme artık.
Çevirin karşıya. Ver sen ver. Sen ver de orada otur.
Niye?
Ya da biraz zaman bekle, çoğal olsun. Şu topu ayağına.
Ya Yasin niye çıktı?
Lan beyler tartışmayın.
Yasin niye çıktı oğlum ya?
Devam et hadi geç onu. Helal sana Ahmet.
Bravo Ahmet.
Hadi Engin. Hadi Engin hayır.
Ya.
Tamam son değil Engin devam et. Furkan girmiş.
Yasin mi çıktı bizde?
Furkan girmiş.
Keşke Furkan Enes çıksaydı.
Pas vur pas.
Tamam tamam.
Vücudunu koy geç.
Helalsin Ahmet. Yapma be.
Kesin şey içinde videoda klip alacak ya.
Zaten fark yiyoruz.
Kendi klip alacak kesin.
Az önce bana çalımımı çektin mi diyor.
Yok yok kendi klip alıyor.
Helalsin Eymen. Hadi Ahmet. Aha atın artık.
Helal.
Ahmet'im be.
Abi şunu maçı başta yapsak var ya.
Kaç kaç? Bu tarzda kaçırdılar ya.
Bu adam oynuyor ya.
Beyler 11'e 5. Sakin.
11 mi?
Saati mi söylüyorsun?
10'a 5 değil mi ya?
11'e 5 de biraz ezici üstünlük kurmuşlar.
Uşaklar ilk defa oynuyorlar ya.
Adamlar her sene oynuyor.
Hayır.
Bunlar ilk defa oynuyor abi.
Bunlar her turnuvaya katılıyormuş.
Turnuva.
Yeme yeme sonra.
Bence de iyi oynadılar ya.
Sadece organize değiller.
Sonra takviyeler.
Ya Bakfar ne yapıyorsun oğlum, sen bizdensin.
Abi Pak var ne yapıyor Pak var ya? Ya Pak var.
Bravo kale. Sakin. Bitti. Bravo gençler. Bravo.
Bir soğuk su için geçer ya.
Soğuk suyu değil içmek.